Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle beraber Kartop Savaşı mücadelesi için örnek bir deste göstereceğim ve destemdeki bir kartın daha evrimini açacağım. Burada 4. seviyeye kadar geldim ama mücadele biraz beni zorladı. Şöyle 600 sezon jetonumu daha alacağım ve şu an elimde 15.000 sezon jetonu birikti. Ve şimdi bunları kullanabileceğim en efektif şekilde kullanacağım. Dükkandan gelip şövalye evriminin parçasını açacağım ve şu an 5 tane oldu. Ve gidip bu sezonda aldığım diğer o Joker parçasını kullanarak şövalyemin evrimini açıyorum. Şöyle şu şekilde yaptım arkadaşlar. Artık şövalye evrimim de açıldı. Çok güzel, çok efektif bir evrim ve ben çok beğeniyordum. Yani şu an benim 3. evrimim oldu bu. Havai fişekçi, iskelet ve şövalye oldu. Sonraki evrimim için barbarları düşünüyorum. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. Mezarlık destesi. Mücadelede bayağı iş yapıyor. Şöyle oyunun sesini biraz daha açmak istiyorum. Çok az geldiğini düşünüyorum. Şöyle yapalım. Ve arkadaşlar mücadelemize kaldığımız yerden devam edelim. 4 galibiyetteyiz. 2 mağlubiyetimiz var. Bakalım, umarım çok da kötü senaryolar olmaz. Şimdi karşımıza Punky geldi. Ama artık şövalyemizin evrimi var arkadaşlar. O yüzden daha güzel olacak. Şimdi mezarlık listesinde zaten evrimli şövalye demek aslında çok güçlü demek. Hani evrimlisini kullanamadığım için biraz beni zorlamıştı bu deste. Çok da beğenmiştim. O yüzden bu şekilde yaptım. Şimdi Dart Goblin ile başladı rakip. Şöyle önüne şövalye atıp hızlı bir atak deneyelim. Normalde 1x'te denenmez mezarlık ama şöyle bir deneyelim bakalım. Güzel, çok güzel bir hasar verdik. Rakibin kulesini bayağı indirdik arkadaşlar. Yani bayağı bir iş yaptık. Şimdi şöyle bir arkadaki korumalar için attım ama aslında bu kar topunun arada atılması savunmayı çok kolaylaştırıyor. Şimdi şöyle yaptım. Keşke yavru ejder görseydi. Ama hata çıktı. Olsun, kulemizi kaybettik ama çok da önemli değil. Yani kule vermeden de kule alamayız arkadaşlar. Bazı maçlarda. Ve arkadaşlar bazı yorumları okuduğumda şeyi gördüm. Çok fazla ses kayması olduğunu söylüyorsunuz. Bunu izlediğimde ben de fark ettim. Bazı yani videolarımın çoğunda ses kayması var. Yani ses 1-2 saniye geriden veya ileriden geliyor. Bunu çözmek için ayrı ayrı kayıt almam gerekiyor. Hani oyunun görüntüsünü ayrı, diğer kısımları ayrı almam gerekiyor. Onun için de bilgisayardan ekstradan ses kaydı alacağım. Telefondan ses kaydı alırken. Yani onu düzeltmeye çalışacağım sonraki videolarda. Şu an eğer yine ses kaydı varsa kusura bakmayın lütfen. Şimdi üzerimize bir yavru ejder geliyor. Dart Goblin de geldi. Şimdi arkadaşlar elimizde evrimli şövalye var. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şöyle bir hızlı bir atak denersem.
Belki artık sol kulesini alabilirim ve sağ tarafa odaklanabilirim. Sol kulesini bu atakta aldığımızı düşünüyorum. Şöyle bir de bir zehir gönderelim. Ne olur ne olmaz garanti olarak. Güzel. Şimdi ikimiz de bir kuleye aldık. Şimdi asıl bizim için zorlu kısım bu burada başlıyor. Çünkü mezarlıkla ikinci kuleyi almak daha zor. Çünkü ana kule de artık aktif oluyor. Şöyle bir şövalye atıp arkadaki Dart Goblin'e varil atacağım. Gayet güzel. O varile bir şey atmayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir zehir atalım. İksirimiz dolu beklemeyelim. Bir yavru ejder daha gönderelim. Güzel. Küçük prensin özelliği de işe yarayacak. Tanklayacak. Şimdi mezarlık vakti. Yavru ejder de duruyor şu an. Tanklıyor. Çok güzel. Şöyle kasırgayla çekmek istiyorum. Orada küçük prensimi korudum. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Şöyle Dart Goblin vurmasın. Fıçıyı keşke şeye bekleseydim. Barbar varilimi keşke fıçısına bekleseydim. Şöyle yavru ejder attım arkadan. Küçük prense destekleyeceğim. Çok güzel. Rakip gereksiz bir Valkür attı. Arkadaşlar yani maçı kaybettiğinin belki de göstergesidir bu. Rakibin bunu yapması. Şöyle bir zehir attım. Kasırgayla ortaya çekiyorum tüm kartlarını. Çok güzel. Çok güzel. Tanklarım ilerliyor. Kuledeyim şu an. Şu an kuledeyim. Bayağı güzel bir hasar verdim. Evet. Çok güzel. Öne geçirdi beni. Rakibin orada attığı Valkür bu hasarı vermemi sağladı. Yani eğer agresif ve düşünmeden oynarsa başına bunların geleceğini görebilmesi gerek. Şimdi zehir attım. Çok güzel. Yavru Ejder Kulesi'ne bir tane vurdu. Şöyle bir küçük prens attım. Mega Şövalye için. Orada küçük prens iş yapacağını düşünüyorum. Hepsini tutabilir. Şu an fıçı bekliyorum rakipten. Evet, fıçısı da geldi. Şöyle varil attım. Gayet iyi. Şimdi evrimli şövalyem ve mezarlığım oyunu bitirmeye yetecektir. Şöyle bir zehir attım. Kasırgamı bekletiyorum Dart Goblin için. Atmadı. Çok da gerek olmadı. Şöyle rakibimize emojimizi gönderelim. Gayet güzel maçtı. 3 maç atacağım bu videoda. Şimdi Absolutely diye bir arkadaş geldi. Şöyle yavru ejder atalım. Şöyle domuz binicisi için kasırga. Kasırgayı benim attığım konumdan atarsanız bir tane kulenize hasar yiyorsunuz arkadaşlar. Normalde tam ortadan şeyi vardı. Kasırganın bir atma stili vardı. Oradan attığınız zaman hiç yemiyorsunuz. Güzel. Küçük prensi öldü. Şöyle bir mezarlıkla saldıralım.
Güzel, fena değil. Kulesine iyi bir hasar verdik. Da bayağı bir iyi hasar verdik. Gayet güzel. Şimdi gelecek olan şövalye için şöyle bir küçük prens atacağım ortadan. Bir de mezar taşı gönderdim. Gayet iyi. Kartopları da yavaşlattığı için domuz binicisi kuleme gelemedi. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle bir zehir atalım. Hem kulesine vurmuş oluruz. Şöyle özelliğini kullandım küçük prensime kilitlenmeden diyecektim. Kilitlendi maalesef. Aa, evet, çok güzel yönüş açtı. Gayet iyi. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Savunma yaparken de hasar verdik. Gayet güzel oldu. Şimdi çok güzel bir varil geldi. Ya fıçı geldi daha doğrusu. Varil değil. Şimdi şöyle bir şövalye artı mezarlık deneyelim tekrar. Rakibin iksirinin çok olduğunu düşünmüyorum. Varsa da mega şövalye atması onun için pek iyi olmayacak. Şimdi üzerimize sert bir atak geliyor arkadaşlar. Bunu nasıl durdurabiliriz? Şöyle bir küçük prensin özelliğini kullanabilseydim erkenden güzel olurdu. Domuz biraz hasar verdi ama önemli değil. Şimdi biz sağlam bir atağa çıkacağız. Çok güzel. Alev topunu da kullandı. Arkasına da bir şövalye attım. Onun şövalyesinin çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Benim kartlarım orada çok yoğundu. Mega şövalye gelse de artık biraz geç kaldı onun için. Şöyle bir mezar taşı attım. Çok güzel, kulesini aldık. Şöyle bir şövalye atalım. O varili çok, fıçısını çok geriden attığını düşündüm de o kadar da atmamış. Şu an gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Fena değil. Şöyle bir mezar taşı atalım. Domuz binicisi için. Ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Şöyle yapalım, garanti olsun. Gayet güzel maçlardı arkadaşlar. Dilerseniz 3. ve son maçımızı atalım. Ve videomuzu bitirelim. Bu arada arkadaşlar videoları izliyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Son attığım videolar gerçekten çok güzel etkileşim alıyor. Henüz çok yeni bir kanal olduğum için yani çok öne çıkmayı beklemiyorum ama gerçekten beklediğimin üzerinde izlenmeler geliyor. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Ve dilerseniz maçımıza başlayalım. So Taked diye bir arkadaş geldi Alalokanda klanından. Şimdi madenci küçük prensime keşke odaklanmasaydı. Şöyle yaptım korumak için. Zehire bence gerek yoktu. Şimdi küçük prensimin gardiyanı saldırıya çıkıyor. Bakalım ona karşı bir şey yapacak mı? Şöyle bir evrim çevirelim. Şövalye evrimimizi atalım. Onlar vururdu ama şöyle yapmak istiyorum. Fişekçinin hasarına göz yumamam.
Güzel, gayet güzel. Rakip şimdi hızlı bir deste oynuyor. Hızlı bir deste oynadığı için mezarlıkla tutturma ihtimalimiz biraz zor. Madencisine bir şey yapamam şu an. Bilemeyeceğim. Ama çok fazla iksir harcıyor şu an. Şu an bize saldırmamız için bir fırsat verdi. Fazla iksir harcadı. Şimdi evet, çok güzel. Arkadaşlar şu an çok fazla iksir harcadı. Ve şöyle bir atağa çıkma hakkı verdi bana. Bakalım iş yapacak mıyız? Yani bomba kulesi ve o muhafız nasıl o kadar hızlı döndü anlamadım ama. Ve bomba kulesini gayet güzel bir yere atmış. Güzel, şövalyemiz de bir tane vurdu. Şimdi rakibi nasıl yakalayabiliriz onu düşünüyorum. Bomba kulesini öyle atması belki bir madenci hata, evet, çok güzel. Güzel, rakip iksir harcamaya devam ediyor böyle şey, bu şekilde fazla fazla. Şu an az önce 9 iksir harcadı ve benim elimde gayet iksirim var. Şimdi şöyle bir atak deneyeceğim ben hızlı. Küçük prens atıp şey atmasını bekliyorum şu an, fişekçi. Onu çekmek istiyorum. Şöyle yaptım. Çok güzel. Beklediğim gibi olmadı arkadaşlar. Ben daha fazla hype'lanmıştım. Böyle yavru ejderine yani çok fazla iksir harcıyor. O yüzden bir şekilde bir yerde yakalayabileceğimi düşünüyorum. Şöyle bir zehir attım. Goblin tahmini yaptım. Gelirse diye. Güzel, yine fena değil. Hasarda neredeyse yakalayacağız. Az kaldı. Şöyle bir mezar taşı attım. Madencisi için yavru ejder atıyorum. Ve ayrıyetten fişekçisi için varil attım. Güzel. Hasar farkını bayağı açtı ama iksir olarak da geride olduğunu düşünüyorum. Şöyle yaptım. Ve bir zehir gönderdim. O varil işimizi çok bozuyor arkadaşlar. O muhafız şeyi bayağı bizi bozuyor. Şöyle yaptım. Yani şu an saldırmak için tek bir şansımız kaldı. Arkadaşlar çok fazla hata yapmasına rağmen maalesef kaybettik arkadaşlar.
Bu biraz kötü oldu ama desteği deneyebilirsiniz. Deste gördüğünüz gibi iki maçı gayet rahat aldı. Üçüncü maçta da rakibin anti olması, yani hızlı bir deste olmasından dolayı pek saldıramadık. Arkadaşlar maçlar bu şekildeydi. Deste burada gördüğünüz gibi hani deneyebilirsiniz. Gayet güzel iş yapan bir deste. Zaten çoğu kart elinizde vardır. Eğer mezarlık yoksa eğer elinizde daha farklı hızlı desteler deneyebilirsiniz. Mücadelede bunlar iş yapıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.